Portakal Haber'den herkese merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. 14 Mayıs seçimlerine 20 gün gibi bir zaman kaldı. Tüm siyasi partiler saha çalışmalarını hızlandırdılar. Bu yoğun gündeminde de Sayın Saruhan Oluç bize zaman ayırdı ve konuğumuz oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diyorum.
Teşekkür ederiz. Ben öncelikle HDP kapatma davası ile ilgili başlamak istiyorum. 2021 yılından bu yana, Haziran ayından bu yana bir süreç devam ediyor. Bu süreç içerisinde dikkat çeken iki karar vardı. Birisi hazine yardımına bloke konulması, sonra kaldırıldı. İkinci durumda sözlü savunma konusunda bir erteleme istemiştiniz. Bu kabul edildi. Fakat daha sonra da siz bir şey yapmadınız. Sözlü savunma yapmadınız. Bu iki gelişmeyi olumlu değerlendirebilir miyiz ileriye dönük? Bir ikincisi, şu anda raportörden rapor bekleniyor ve istedikleri bir tarihte bir oylamayla karar alınacak. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? İleriye dönük bir etki yaratabilir mi?
Yani şöyle birincisinden başlayayım. Şimdi bu bizim hazine yardımına bloke konulması meselesi biz o zaman da söylemiştik. Birincisi hukuki bir durum değil. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin mevzuatında, kanununda böyle bir madde yok. Yani dolayısıyla hukuki bir karar değil bu. Mahkeme partiyi kapatabilir ya da hazine yardımından işte tamamından ya da bir bölümünden mahrum edebilir. Bunların hepsi karar konusu. Ya da partiyi kapatma davasını reddedebilir. Onun dışında yani bir bloke konulması diye bir madde onun mevzuatında yok. O yüzden biz eleştirimizi hukuki ve anayasaya aykırı diye yapmıştık birincisi. İkincisi de iddia edilen şeyler, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tarafından iddia edilen şeylerin hiçbir karşılığı ve mesnedi yoktu. Yani bir gizli tanık bulmuşlar bir yerden, uyduruk bir takım ifadelerle bu karara varılsın diye bir iddianame hazırlanmış Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tarafından. Biz o zaman onu da detaylı bir şekilde savunmamızda eleştirdik ve sonuç olarak savunmamızı haklı buldu Anayasa Mahkemesi ve bu bloke kararını kaldırdı. Yani Anayasa Mahkemesi aslında hukuka uygun davrandı ikinci kararıyla. Bu önemli elbette ki.
İkincisi bizim talebimiz 3 ayrı dilekçe verdik. Bizim talebimiz, bizim sözlü savunmamızın, ki daha önce yazılı savunmalarımızı yapmıştık zaten, sözlü savunmamızı seçimlerin sonrasına bırakın dedik. Nedeni de önce Mart'ta vermişlerdi sözlü savunma tarihini. Biz dedik seçim ortamına girildi. O yüzden de bu tarihi öteleyin diye başvuruda bulunduk. O zaman deprem nedeniyle Hakim Savcılar Kurulu depremden etkilenen işte diyelim kişilerin ya da avukatların davalarını Nisan 6'sına kadar erteleme vermişti deprem nedeniyle. Biz de bu nedenle tekrar başvurduk. Dedik bu bizim için de geçerli çünkü çok sayıda avukatımız Diyarbakır'da depremden etkilendi. 11 Nisan'a verdiler. Ve 11 Nisan tam aslında seçimlerin tam ortası. 9 Nisan'da biliyorsunuz listeler verilmiş oluyor. Saha çalışmaları başlamış vaziyette. Bizim isteğimiz adil ve eşit bir seçimi engellememesi için, bu konuda bir şaibe yaratmaması için bu kararın seçim sonrasına bırakılmasıydı. Ama Anayasa Mahkemesi bu talebimize evet demedi bizim. Dolayısıyla biz de 11 Nisan'da bize verdikleri gün gidemedik çünkü gerçekten eş başkanlarımızın saha çalışmaları vardı ve o saha çalışmalarında bulunuyorlardı. O yüzden sözlü savunma yapmaktan vazgeçtik. Ama yazılı savunmalarımızı zaten vermiş olduğumuz için bu savunma süreci açısından bir sorun oluşturmayacak. Ne zaman karara çıkar Anayasa Mahkemesi bilmiyoruz. Zaten bizim de eleştirdiğimiz konu buydu. Çünkü biz dedik ki hep seçimlere çok az bir zaman kala diyelim Anayasa Mahkemesi bunun gündemini alabilir ve bir karara varabilir. Bu da doğrudan doğruya seçimlere etkiler. Bu doğru değildir dedik. Eleştirimiz buydu. Biz zaten o nedenle de mecburen HDP ismiyle seçimlere giremedik. Girmedik. Bunu bir tuzak gibi gördük. Bizim bileşenimiz olan Yeşil Sol Parti listelerinden aday olmaya karar verdik ve öyle yaptık.
Peki Anayasa Mahkemesi HDP'yi kapatıp Yeşil Sol Parti, daha önce Türkiye'de yaşandı çünkü bu şeyler, siyasi olaylar, devamı niteliğinde görüp oradan da farklı bir şeye gelebilir mi? Öyle bir düşünceniz var mı?
Yok, öyle bir düşüncemiz yok. Çünkü biz onların listesinden seçime girdik. Şu anda HDP hala açık. Biz HDP üyesi olarak Yeşil Sol Parti listesinden girdik. Çünkü seçim yasası böyle bir şeye imkan tanıyor, bir maddesi.
Dolayısıyla Yeşil Sol'un HDP'nin devamı diye bir muamele görmesi söz konusu olmaz. Zaten orada hukuki bir süreç değildir. Öyle bir şey, yani onun bazıları düşünüyorlar öyle şeyler ama çok karşılığı olan bir şey değildir hukuk nezdinde baktığımızda.
Peki 451 yanlış hatırlamıyorsam siyasi yasak istenen siyasetçi var.
Evet. Evet. Evet.
Listelerde olanlar var. Peki bu durumda ne yaşanabilir?
Az sayıda listede olan arkadaşımız var bu durumda olan.
Evet. Hı.
Yani eğer seçimlerden önce bir kapatma kararı gelirse ve siyasi yasak verilirse onlar bundan etkilenecekler ama bir bütün olarak seçim sürecimiz bundan etkilenmez.
Evet. Şimdi Emek ve Demokrasi Platformu olarak ayrıştığınız listelerde Türkiye İşçi Partisi var. Şimdi baktığımız zaman Türkiye İşçi Partisi sizin güçlü olduğunuz yerlerde aday göstermeyeceğini, daha farklı illerde 41 ilde aday göstereceğini açıkladı. Siz nasıl yaklaşıyorsunuz İşçi Partisi'nin bu tavrına? Çünkü sizin tabanınızdan da tepkiler geldi. Hatta yönetimden de bir takım açıklamalar oldu bu konuyla ilgili yakın zamanda. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu? Nasıl yansıyacaktır bu seçimlere?
Şimdi şundan kaynaklanıyor. Biz yaklaşık bir yıldır bu seçim sistemi değiştiğinden beri, geçtiğimiz yıl Nisan ayıydı. Bu seçim sistemini iktidar değiştirdi. Değiştirmesinin nedeni ittifakla seçime girenlerin oylarının hesaplanması konusunda bir farklılık getirdi. Bunu da kendi iktidarını güçlendirmek için yaptı aslında. Yoksa seçim sistemini daha demokratik yapalım diye değil. Biz o zamandan beri tek liste girmenin bu değişmiş olan seçim sisteminde en anlamlı olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. En güçlü sonucun böyle alınacağını anlatmaya çalışıyoruz. Fakat anlatamadık yeterince. En azından Türkiye İşçi Partili arkadaşlara anlatamadık. Ama ittifakımızda başka partiler de var. Onlar Yeşil Sol Parti listesinden giriyorlar seçime. Ama Türkiye İşçi Partisi bu konuda farklı bir tutum aldı. Tabii bizim ittifakımız sadece seçim ittifakı değil. Aynı zamanda politik bir ittifak olduğu için bu konuda tartıştık, konuştuk ama bir ortak sonuca varamadık. Ama bu nedenle ittifakı bozmadık sonuçta. Fakat şurası önemli. İttifak birbirine az zarar vermek, çok zarar vermek üzerine kurulan bir şey değildir. İttifak herkesin kazanmasını gerektiren bir durumdur. Yani kaybet kaybet değil, kazan kazan olması gerekir ittifakın içinde. Şimdi bizim gördüğümüz bu seçim sistemine baktığımızda, matematiksel olarak hesap yaptığımızda şöyle bir durumla ortaya çıkıyoruz. Evet, ittifak bir bütün olarak barajı aşıyor, Türkiye barajını.
Çünkü Yeşil Sol Parti Türkiye barajını aşıyor. Çünkü HDP 2015'ten beri %10 barajını aşmış olan bir parti. Dolayısıyla baraj diye bir sorun yok şu anda, aşılacak. Ama ondan sonra fiili bir baraj var aslında. Fiili baraj dediğimde D'Hondt sistemine göre bir matematik hesaplaması yapılıyor. Milletvekillerinin paylaştırılmasında biliyorsunuz. Ve bu sisteme göre bu işin matematiğinde mesela her ilde aşağı yukarı o ilin nüfusuna ve seçime katılma oranına göre milletvekili seçilebilmek için bir oy almanıza ihtiyaç var. Yani bu bir tür fiili baraj diyelim buna. Yani mesela Antalya'da biz şimdi çalışma yapıyoruz. Antalya'da 90 bin civarında oy almanız gerekir bir milletvekili çıkarmak için. Ya da işte İstanbul'un 3 bölgesi vardır. Her bölgede biraz farklıdır ama işte kimisinde 103 bin, kimisinde 107 bin falan gibi oylar almanız gerekir. Bu oyların altında oy aldığınız zaman hani iyi oy almış olabilirsiniz. Diyelim 70 bin, 50 bin, 80 bin neyse. Ama milletvekili çıkartamazsınız. Sonuç alamıyorsunuz yani. Oy alıyorsunuz ama sonuç alamıyorsunuz. O yüzden de biz tek liste girilirse girdiğimiz her yerde en güçlü sonucu alacağımızı düşünüyorduk. Ama bunu dediğim gibi belli şehirlerde başaramadık. O yüzden de hani evet bir rekabet var aramızda Emek Özgürlük İttifakı içinde. Her yerde değil ama mesela Antalya'da, İstanbul'da, İzmir'de. Bu rekabet tabii ki bir tatlı rekabet olacaktır. Sonuç olarak ittifak içindeyiz. Ama rekabettir. Çünkü milletvekili seçiminde verilecek bir tane oy var. İki tane değil. O yüzden hangi partiye oy verirseniz o partiden milletvekili seçilecek demektir. Ve milletvekili seçilecek sayıya ulaşmayacak olan partiye oy verirseniz de o oylar boşa gitmiş olacaktır. Biz bunu söylüyoruz ve bu konuda da Antalya'da da diğer yarışacağımız illerde de böyle olmasından endişe ettiğimiz için oyların hepsinin Yeşil Sol Parti'ye gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü milletvekilini bugüne kadar çıkarmış olan parti Halkların Demokratik Partisi ve şimdi Halkların Demokratik Partisi adayları Yeşil Sol Parti listesinden girdiği için seçmenleri de Yeşil Sol Parti'ye oy verecek. O yüzden de güçlü olan parti budur. Güçlü olan partide, Yeşil Sol Parti'de oylarımızı toplarsak boşa gitmemiş olur ve sonuç alırız vekil çıkarma açısından. Mesele aslında bu kadar basit, matematik bir mesele. Yoksa öyle çok sofistike tartışmalarla uğraşmamız gereken bir mesele değil. Tabii ki seçim politiktir ama sonuçta bir matematik hesaba dayanıyor her şey. Bir de bu seçim, biz özellikle onu hep vurguladık. Bu seçim kaç kişiyiz bir sayalım bakalım ya da boyumuzun ölçüsünü görelim bakalım seçimi değil. Bu seçim bu rejimi değiştirecek miyiz? Tek adam rejimini değiştirecek miyiz, değiştirmeyecek miyiz? Bunun karar verileceği seçim. Otokrasiyle mi devam edecek Türkiye yoksa demokrasi yönünde mi ilerleyecek? Bunun karar verileceği seçim. O yüzden de bu seçimde meclis sadece Cumhurbaşkanı'nı değiştirmek yetmiyor. Meclis içinde de hem yasaları çıkartacak hem de anayasa değişikliği yapacak bir milletvekili potansiyeline ulaşmak gerekiyor. O yüzden de hiçbir milletvekilinin kaybı kabul edilebilir bir durum değil diye düşünüyoruz. Çok önem veriyoruz o yüzden. 301'e ihtiyaç var yasa çıkarmak için. 299'da kalırsanız hep beraber üzülürüz. 360'a minimum ihtiyaç var anayasa değişikliği için, sistemi değiştirmek için. 359'da kalırsanız çok üzülür herkes. O yüzden bu seçim oyların boşa atılacağı bir seçim değil. Onu özellikle vurguluyoruz.
Peki siz sürekli şeyi vurguluyorsunuz. İktidarın sona ermesi, tek adam rejiminin artık son bulması konusunda. Bugün mesela siyasi rehin olarak nitelendiriyorsunuz Selahattin Demirtaş ve diğer siyasilerin içeride olmasını. Bu kamuoyunda çok tartışıldı. Kılıçdaroğlu ile görüşmelerde işte pazarlık konusu yapıldı. İşte bir takım şeyler alındı diye, bu konuyla ilgili tavizler verildi diye. Bununla ilgili ne söyleyebilirsiniz? Yani böyle bir yaklaşım oldu mu?
Yok yok, hiç birincisi öyle bir pazarlık yok. İkincisi yani bunu söyleyenler bunu çok bilmeden söylüyorlar belki. Neden derseniz Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiğine dair Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 3 tane kararı var. Bu kararlardan 2 tanesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin büyük daire kararı. Yani bütün dairelerinin toplandığı yer, 17 dairenin toplandığı yerin kararı. Ve Türkiye'deki anayasanın 90. maddesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını amir hüküm olarak görür. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının Türkiye'de uygulanmıyor olması aslında anayasanın çiğnenmesi anlamına geliyor. Şu anda iktidar anayasanın 90. maddesini çiğniyor. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu hani biz geldiğimizde Selahattin Demirtaş serbest kalacak minvalinde sözler ederken bunu bir pazarlık nedeniyle söylemiyor. Kılıçdaroğlu bunu şunun için söylüyor. Türkiye'de eğer anayasa uygulanırsa 90. madde, hukuk uygulanırsa bu hukukun ve anayasanın gereği Selahattin Demirtaş'ın ve diğer arkadaşlarımızın serbest bırakılmasıdır. Çünkü bir de haklarında bir hüküm yoktur henüz. Dolayısıyla bizim isteğimiz nedir Türkiye'de? Hukukun üstünlüğü sağlansın, hukuk devleti ilkeleri ve demokratik hukuk ilkeleri uygulansın diyoruz. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu da memlekette hukuk, adalet yerine gelecek diyorsa bunun kaçınılmaz sonucudur bu aslında. O yüzden herhangi bir pazarlığımız bu konuda asla söz konusu değildir ama dediğim gibi hukuk işleyecekse, hukukun üstünlüğü sağlanacaksa doğal sonucu olarak Selahattin Demirtaş'ın mahkeme tarafından serbest bırakılması gerekir. Yoksa Sayın Kılıçdaroğlu serbest bırakmayacak. Mahkeme serbest bırakacak çünkü mahkemenin yapması gereken budur esas itibariyle.
Mecliste en çok ekonomik konuları gündeme getiren milletvekillerinden birisiniz. Zaman zaman sert tartışmalara da konu oldu meclis içerisinde. Şimdi Türkiye'nin özellikle 2013'ten bu yana çok sert bir şekilde vatandaşın da hissettiği bir ekonomik tablo var karşımızda. Bu tablo sizce nasıl değişir? Yani sizin ekonomi politikalarınız nelerdir? Bu kurtuluşun reçetesi nedir? Yani çünkü büyük bir kesim artık bu ekonomi karşısında iyice ezilmeye başladı.
Şöyle yani büyük bir ekonomik krizle karşı karşıya kalındı. Yani özellikle 2018 sonrası bizim çoklu kriz dediğimiz ekonomik ve sosyal alanda çok yönlü bir kriz yaşandı ve hala da yaşanıyor. Şimdi baktığımızda gerçekten bu iktidar hani geçmişte rahmetli Süleyman Demirel derdi enkaz bıraktınız diye. Bu iktidar büyük bir enkaz yarattı ekonomi anlamında. Gerçekten büyük bir enkaz yarattı. Bakın bütün makroekonomik dengelere bakın. Bugün dış ticaret açığı, cari açık, bütçe açığı şu anda rekor seviyelerde. Yani konuşmuyor kimse ama gerçekten rekor seviyelerde. Şimdi sürekli ihracatın arttığından söz eder Ticaret Bakanı Sayın Muş. Şimdi aynı zamanda AKP'nin milletvekili adayı. İhracat artıyor ama ithalattaki artıştan söz etmiyor. İthalattaki artış çok daha hızlı vaziyette. Dolayısıyla dış ticaret açığı büyüdükçe büyüyor. Şimdi başka dengelere baktığımızda da bunu görüyoruz. Ve işte işsizlik sayıları 2018'de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başladığı zaman 5 milyon civarında işsiz vardı. Şimdi 9 milyon civarında geniş tanımlı işsizlik rakamı var.
Enflasyon, hayat pahalılığı söz etmeye bile gerek yok. Aldı başını gitti. TÜİK sürekli yalan yanlış veriler açıklıyor. Kurlar, döviz kurlarını bastırmak için sürekli hazineden para sattılar ve inanılmaz bir durumda şu anda. Belki dövizi bu 20'ler civarında tutuyorlar ama gerçek olan bu değil. Bunu bütün dünya biliyor aslında. Kendileri de biliyor. Şimdi niye bunları söylüyorum makroekonomik dengeler açısından? Bunların hepsini değiştirmek mümkün. Bunun iki tane yolu var. Birincisi, uluslararası ilişkiler açısından baktığımızda bu iktidar güven veren bir iktidar değildir. Hem iç politikasıyla hem dış politikasıyla, insan hakları politikalarıyla güven veren bir iktidar değildir. Dolayısıyla bu iktidarın değişmesi uluslararası piyasalar açısından baktığımızda güven verici bir etki yaratacaktır. İkincisi, içeriye baktığımızda ekonomi açısından bu iktidarın bütçe tercihleri tamamen yanlıştır. Yani yanlış derken şöyle, kendi yandaşları doğrultusundadır. Mesela şu andaki 2023 bütçesine baktığımızda biz bunu zamanında da söyledik. İnanılmaz bir faiz ödeme bütçesidir bu aslında. Ve yandaş firmalara, holdinglere inanılmaz teşvikler sağlayan bir bütçedir. Bütçe tercihlerinin değişmesi gerekir. Bütçe tercihleri değiştiği zaman bu ülkenin işçisinin, emekçisinin, çiftçisinin, emeklisinin, köylüsünün, esnafın ihtiyaçları doğrultusunda bütçe tercihleri değiştiği zaman aslında herkesin refah içinde yaşayabileceği kaynaklara bu ülke sahiptir. Ama siz bu ülkenin kaynaklarını yandaş holdinglere, işte adına beşli çete deniyordu. Bir gün mecliste onlar 5 değil 40 şirket demişlerdi. Yani kaç şirketse bu, o kadarı için söyleyeyim. Siz ülkenin kaynaklarını bu şirketlere aktarıp kendi tarafınızda tasarruf olarak geçiriyorsanız o zaman burada bir sorun var demektir. Demek ki bütçe tercihleri değiştirilecek esas itibariyle. Faiz bütçesi olmaktan çıkacak, yandaşa teşvik bütçesi olmaktan çıkacak. O kaynaklar bu ülkenin yoksulluğuna, işçisine, emekçisine ve orta sınıfına harcanacak. Birinci mesele budur. Bu olmadığı zaman da zaten herhangi bir şekilde rahatlama yaşanmaz bu ülkede. Dolayısıyla ilk yapılacak işler bunlar makro açıdan baktığımızda. Mikro politikalarda tabii ki bir sürü tek tek konuşulacak talep var ama bunun için çok zamana ihtiyaç var. Dolayısıyla tercihler, esas zaten ekonomi politikası dediğimiz şey de tercihler meselesidir. Bir iktidar Hangi kesimden ya da sınıftan yana tercihini kullanıyorsa ya da gruptan yana onu öne çıkartıyor demektir. Bu iktidar yandaş holdingleri, şirketleri, kendisiyle beraber hareket edenleri kayıran, koruyan ve kollayan bir tercih anlayışına sahip. Bunun için de emekçisi, işçisi, emeklisi tabii ki son derece zor durumda kalıyor.
Evet. Şimdi seçimin kendisi kadar önemli bir mesele de seçim güvenliği meselesi. Şimdi sizin yaşadığınız bir olay var. Diyarbakır operasyonlarıyla başladı süreç.
Evet.
Bunun devamı da gelebilir. Geçmişte de örneklerini yaşadık. Ne düşünüyorsunuz? Yani bu devam eder mi? Çünkü sürekli başka partilere de provokasyonlar yapılıyor. Sandıklarda yine sıkıntılar yaşanabileceği ima ediliyor. Neler söylersiniz bununla ilgili?
Yani çok dediğiniz doğru, seçim güvenliği ve sandık güvenliği ile ilgili bir operasyon bu son yapılan operasyon. Çok açık ve net, hiç bizim için tartışmasız bu böyle. Neden derseniz tek tek sayıyoruz bunu. Yani avukatları gözaltına aldılar. Belki de tutuklanacaklar, bilmiyoruz. Nedir, kim ne yapıyor bu avukatlar? Bu avukatlar seçim güvenliği ve sandık güvenliği için bir çalışma, hazırlık yapan avukat arkadaşlarımız. Çünkü biliyorsunuz seçim sürecinde işte itirazlar oluyor. Bu itirazların takip edilmesi, formüle edilmesi vesaire gibi işler için hazırlık yapan arkadaşlarımız. Onları gözaltına aldıkları zaman tabii ki seçim ve sandık güvenliği ile ilgili bir sorun ortaya çıkıyor. İkincisi, gazetecileri gözaltına aldılar. Şimdi tutuklandı o gazeteciler. Onlar da yani hileyi, hurdayı seçimle ilgili yazıyorlar ve ortaya çıkartıyorlar. Yani onları da gözaltına aldığınız zaman hakikatin duyulmasını engelliyorsunuz. Bu da seçim güvenliğiyle ilgili bir sorun. Üçüncüsü, bizim sanatçı arkadaşları gözaltına aldılar. Yani inanılır gibi değil. Bu sanatçı arkadaşlarımız yani mesleklerini icra ediyorlar ve mesleklerini icra ederken de her sanatçının olduğu gibi işte kimisi reklam çekimimize katılıyor. Bu ücret karşılığı çalışıyorlar. Onları gözaltına aldılar. Ne olacağını bilmiyoruz tutuklama halini. Ve dördüncüsü de bizim bütün seçim güvenliği ve sandık güvenliği için çalışmalarımızı yürüten, örgütlenmeden sorumlu eş başkan yardımcılarımızı gözaltına aldılar. Bu da seçim güvenliği için çalışmayalım istiyorlar. Şimdi bütün bu operasyonun nedeni budur aslında. Başka hiçbir şey nedeni yok. Ve tuhaf olan da şu, bu tuhaf değil aslında, yani acı gerçek bu, öyle diyeyim. O da şu, yani bu operasyonu sürdüren kimdir? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Ne yapıyor şimdi bu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu? Adalet ve Kalkınma Partisi'nden İstanbul'da milletvekili adayı. Yani bir milletvekili adayı, bir partiden milletvekili adayı başka bir partinin Çalışanlarını tutuklatıyor ki seçim güvenliği sağlanmasın, sandık güvenliği sağlanmasın diye. Bu şu olan, yani herhangi bir demokratik ülkede anlatılsa herhalde gülerler, inanmazlar hayatta böyle bir şeye. Muz cumhuriyetlerinde bile böyle bir hukuksuzluk, böyle bir demokrasi acayipliği yoktur hiçbir şekilde. Bu neden böyle oluyor? O da çok açık aslında. Bu Adalet ve Kalkınma Partisi hani tek parti dönemini hep eleştirirdi ya, parti devlet haline getirdiniz falan. Adalet ve Kalkınma Partisi bu devleti tam bir parti devleti haline getirdi. Yani valisiyle, kaymakamıyla, savcısıyla, hakimiyle, bürokratıyla, hepsiyle baktığımızda tam bir parti devleti haline getirdi ve işte onun sonucudur bu. Yani bir seçim zamanında seçim güvenliğinden sorumlu olan İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve Ulaştırma Bakanlığı'dır. Bunlardan bir tanesi İçişleri Bakanı şu anda polis, jandarma ve savcı eliyle seçim çalışması sürdürüyor. Parti devleti haline gelmiş bu. İşte bunun için bu rejimin değişmesi gerekiyor esas itibariyle. Müthiş bir hukuksuzluk ve demokrasisizliktir bu esas itibariyle. Yani umarız böyle devam etmez. Ederse de biz sandık güvenliği için elimizden geleni yapacağız. Sadece biz değil, bütün muhalefet partileri yapacak. Ama tarih de bunu yazacak. Bu İçişleri Bakanlığı'nda, bunun arkasında duran güçleri de, bütün bu işleri yaptıranları da tarih yazacak ve elbette ki hukuk da günü geldiğinde bunun hesabını sorar.
Antalya'dan birinci sıra milletvekili adayısınız.
Evet.
Çalışmalarınız yoğun bir şekilde devam ediyor. Farklı kesimlere ulaşmaya çalışıyorsunuz. Antalya gözlemleriniz nedir? Nasıl bir potansiyelle karşı karşıyasınız burada? Ve milletvekili sayı olarak hedefiniz nedir Antalya için?
Şimdi Antalya benim biraz bildiğim bir yer. Ben 2015'te de seçimlere Antalya'dan girmiştim. Haziran 2015'te o zaman kazanmıştık. Çok çalışmıştık o zaman da. Antalya çok hani sevdiğim de bir yer. Büyük şehir, çok büyük sorunları da var. Çok büyük imkanları da olan bir yer. Tabii ki sorunların nasıl aşılacağına dair önerilerimiz var. Bu imkanların da en iyi nasıl kullanılacağına dair hem Antalyalılar lehine hem bütün ülke lehine önerilerimiz var. Çalışmalarımız sürüyor. Yani sanıyorum bir 15 gün kadar oldu, başladık. Her yeri dolaşıyoruz, seçmenlere ulaşmaya çalışıyoruz. İşte çarşı pazar geziyoruz, esnaf dolaşıyoruz, ev ziyaretleri yapıyoruz, halk buluşmaları yapıyoruz. Sivil toplum kuruluşlarını, dernekleri ziyaret ediyoruz.
Ve çalışmalarımızı sürdürüyoruz gerçekten. Tepkiler iyi. Bugüne kadar olumsuz herhangi bir şey yaşamadık. Umarım önümüzdeki günlerde de yaşamayız. Daha önceki Antalya'daki çalışmalarda da ben yaşamamıştım Haziran döneminde. Ve iyi bir sonuç alacağımıza da inanıyoruz. Bizim Antalya'da yerleşik hale gelmiş bir seçmenimiz var. Bizim aslında çok daha geniş bir potansiyelimiz olduğunu biliyoruz, görüyoruz bunu. Ama elimizdeki imkanlarla bu geniş potansiyelin hepsine ulaşabilmiş değiliz. Hedefimiz 2 vekilliktir burada. En iyi sonucu almaya çalışacağız elbette ki.
Yoğun gündeminizde bir zaman ayırdınız. Teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Size iyi çalışmalar diliyorum. İnşallah seçimde iyi bir sonuç alırız. Bir daha oturur bunun üzerine sohbet ederiz.
Tabii ki her zaman.